Son kontrollerini yapıyor ve ilk düdük geliyor. Mücadeleye Galatasaray başlıyor. Ben Alp Özgen, hepinize keyifli seyirler diliyorum. Her iki takıma da, bu genç oyuncu gruplarına başarılar diliyoruz. Fırat. Savunma arkasına Fırat'tan nefis pas. Şimdi Furkan Emin baktı içeriye. Arkaya doğru gol pozisyonu, gol! Gol, gol, gol! Altınordu fırtına gibi başladı maça. bir sıfır öne geçiyor Altınordu. Savunma arkasına, Berkan'ın arkasına atılan pas. Furkan Emin çok iyi hareketlendi ve golü hazırladı. Rıdvan golü atıyor ve Altınordu bir sıfır öne geçiyor. Mert Yılmaz çeyrek final maçından sonra yaptığı, oyuncularıyla yaptığı konuşmada finale bir adım kaldı, biz şampiyon olacağız diyordu. Oyuncularına çok güveniyordu ve maçın hemen başında öne geçiyor Altınordu. İşte burada Berkan'ın arkasına sarktı. Furkan Emin çevirdi içeriye. Galatasaray savunmasında Arda müdahale edemiyor, arkada Rıdvan. Golle başlıyoruz mücadeleye. Çok erken bir gol. Rıdvan'ın golüyle Altınordu U on yedi takımı bir sıfır önde. Mert Furkan. Ön alan baskısı Galatasaray'da etkili. Şimdi ceza sahasına iyi bir pas. Gol pozisyonu, son anda kaleci, ikinci pozisyon ve top ağlarda gol! Gol, gol, gol! Karşılıklı gollerle başlıyoruz maça. Yasin, Galatasaray'ın bu sezon etkili isimlerinden birisi. Ali Turap'ın önünde. Ali ile beraber iyi bir performansı vardı sağ çizgide. Kaleci Mert Furkan'dan seken topu ağlara gönderiyor. Takipçiliğini konuşturuyor. Faul itirazları var Altınordu oyuncularının. İşte burada İnanç vurdu. Kaleci Mert çıkardı, Mert Furkan. Ardından takipçiliğini konuşturdu Yasin ve topu ağlara gönderdi. Faul itirazları şu anda kontrol ediliyor V A R hakemi tarafından. Topun kontrolünün tamamen kaleci Mert Furkan'da olması lazım. Sanıyorum buna bakıyor maçın V A R hakemi Süleyman Bahadır. Kontrol devam ediyor. altı dakika dolmadan iki gol Antalya'da, Manavgat'ta yarı final eşleşmesinde karşılıklı goller. İnceleme sürüyor. Bir de bu açıdan izleyelim, yönetmenimiz Uğur Yıldırım tekrar ekranlara getiriyor. Mert Furkan topa dokunuyor burada ama tamamen onun kontrolünde mi değil mi? Evet, izleme tavsiyesi. İzleme tavsiyesi geldi maçın V A R hakeminden. Son kararı karşılaşmanın hakemi Yusuf Ziya Gündüz verecek, pozisyonu izleyecek.
Kaleci Atakan'ın tamamen topa hakim olduğuna kanaat getirirse golü iptal edebilir. Yusuf Ziya Gündüz. İşte pozisyon bu. Evet, gol iptal ediliyor. Çok iyi bir çalım Berk'ten. Berk yerden iyi noktaya. Baran açıyı kaybetti. Topu kaybetmedi Baran. Baran çizgide dışarıya çıkardı. Gol pozisyonu. Top direkten döndü. Top direkten döndü Berk. Ege kapatmaya çalışıyor. Yasin çizgiye doğru hareketlendi. Geçti rakibini. Yasin çevirdi. Baran vurdu kaleye. Yine kaleci. İkinci pozisyon ve gol! Galatasaray beraberliği yakalıyor. Galatasaray beraberliği yakalıyor. Galatasaray bir, Altınordu bir. Cevap geldi Galatasaray'dan. İnanç. VAR'dan iptal edilen pozisyonda da ilk vuruşun sahibiydi İnanç. Bu kez Baran'ın vuruşunda takip eden ve topu ağlara gönderen o oluyor. Golde tabi burada Yasin'in hakkını teslim etmek lazım. Yayının başında da söylemiştim. Yasin, Baran ve İnanç üçlüsü Galatasaray'ın bu sezon en golcü bu yaş kategorisinde takım olmasında çok ciddi pay sahibi olan üç isim ve gol de böyle geldi. Sağ çizgide Yasin, Baran'ın vuruşu kaleci Mert Furkan, tamamlayan, bitiren İnanç. Ege. Ege'nin pası savunmanın arkasına derinlemesine çok iyi pas, kale boş. Gol pozisyonu ve gol! Yine aynı plan, yine gol. Yine aynı plan, yine gol, yine aynı isim. Yusuf savunma arkasına harika bir pas Ege'den ve Yusuf Yusuf Talga bir kez daha Altınordu U on yedi takımını öne geçiriyor. Furkan destek bekledi. Şimdi attı savunma arkasına. Rıdvan ceza sahasında. Rıdvan vurdu, kaleci müdahaleyi yapıyor. Kerem'in koşusu var. O sağa Yasin'e. Yasin çekti. Baran'a döndü. Baran vurdu. Baran attı. Galatasaray'ın gol kralı yarı finalde de devrede. Goller devam ediyor. Çok klas bir gol. Köşeye çok net bir plase Baran'dan. Baran Demiroğlu. Normal sezonda on sekiz golü vardı. Elemelerde de gollerine devam ediyor Galatasaray'ın Wonderkid'i. Galatasaray'ın beklentilerinin belki de bu yaş kategorisinde en yüksek olduğu isimlerden birisi Baran. Yine Yasin var yalnız bu golde de. Asist Yasin'den, bitirici vuruş köşeye yerden net bir plase Baran'dan.
Çok klas bir plase bu. İsimlerden bir tanesi. Şimdi İnanç göğüs kontrolü başarılı. Sert vurdu İnanç ama çerçeveyi bulmuyor İnanç'ın bu vuruşu. Arda girdi araya. Arda taşıdı topu rakip yarı alana. Baran yanında. Arda aşırtma bir vuruş denedi oradan. Çok uzaklardan. Çok klas bir gol denedi. Şimdi az adamla yakalanan Altınordu. Yasin. Baran içeride. Yasin kaleyi düşündü. Şimdi Berk verdi pasını Baran'a. Baran. Baran birebir yakaladı rakibini. Baran şut açısı aradı. Solunu aldı Baran. Baran baktı kaleye Baran. Son anda araya girdi Yiğit ve topu kornere gönderdi. Baran. Berk baktı içeriye. Berk yaptı ortayı. Arka direkte savunma karşıladı. Şimdi Berkan gelişine sağ ayağıyla vurdu. Gol pozisyonu. Arda çekti, Arda. Dışarıya. Ve maçın hakemi ilk yarının son düdüğünü çalıyor. İlk yarıda eşitlik var. Galatasaray iki, Altınordu iki. Ve ikinci yarıya Altınordu başladı. Umarız ilk yarıdaki gibi bol gollü, keyifli futbol seyri, kalitesi yüksek ve hak edenin kazandığı, finale çıktığı bir karşılaşma olur. Galatasaray'da kaldı top. Baran ezdi topu ama Berk'te kaldı. Berk kaleye baktı. Berk yerden vurdu. Ali Yeşilyurt yerden Baran'a iyi pas. Baran döndü. Pas opsiyonları var. Şut şansını da buldu Baran. İkinci pozisyon Berk vurdu. Kaleci Mert. Taşıdı Emirhan. Sol kanada da bıraktı. Orada kaptan Furkan. Furkan yeniden Emirhan'a. Mustafa Efe girdi araya Galatasaray'da. Emirhan döndü Emirhan. Emirhan kaybetmedi. Furkan baktı içeriye Furkan. Pası dışarıya. Ahmet baktı kaleye, plase düşündü ama çok iyi bir vuruş yapamadı Ahmet. Kerem Ali Yeşilyurt'u düşündü. Ahmet Ali önünde buldu. Şut şansı, Ali vurdu, kaleci Mert. Şimdi Yasin. Yasin ceza sahasına girdi. Baran'a doğru. Baran sol ayak. Baran vurdu. Savunmadan döndü. Gelmesini temenni ediyoruz. Ve doksan dakikanın normal sürenin son düdüğü geliyor. Ve şimdi uzatma devresindeyiz. Yasin yaklaştı. Yasin çok iyi döndü Yasin. Ceza sahasında Ali'ye. Ali Turap açı dar. Şut şansı bulamadı. Ali şimdi çevirdi. Baran dışarıya. Ahmet derinlemesine. Furkan uzaktan denedi şansını iki hamlede. Kaleci Atakan. Ve ilk uzatma devresi de Sona eriyor. De sezonun en kritik çeyreklerinden birisi, on beş dakikalarından birisi başlıyor. Baran taşıdı. Baran'ın pası ceza sahası. Şimdi şut açısı, gol pozisyonu, savunmadan seken top Mert Furkan'da kalıyor. Pası iyi noktaya. Yusuf Deniz. Yusuf Deniz taşıdı sol kanada. Yusuf Deniz şimdi döndü Baran'a. Baran. Baran vuruşu dışarı gidiyor. Kalabalık içerisi Furkan çevirdi, kimse dokunamadı. Çok iyi orta kaptandan ama Arda burada pozisyon alamadı. Ve uzatma yok diyor. Manavgat'ta seri penaltı atışlarına geçiyoruz. İlk penaltıyı Galatasaray kullanacak. İşaret geldi. Maçın hakeminden İnanç geliyor. İnanç, İnanç üstten dışarıya kaçırdı. İşaret geldi. Ege, Ege ve gol. bir sıfır önde Altınordu. İşaret geldi. Baran Demiroğlu. Baran geldi. Baran o da dışarıya, Panenka. Panenka. Büyük avantaj Altınordu için. İşaret geldi. Berat baktı kaleye. Berat ters köşe. iki sıfır. Çok büyük avantaj. Ali Turap. Kaptan geldi. Kaptan köşeye. İşaret geldi. Ahmet yine ters köşe. üç bir. İşaret geldi. Mustafa Efe. Mustafa Efe. Yine köşeyi bildi Mert Furkan. Topun gerisinde Furkan Yöntem geldi kaptan. Furkan top çizgiyi geçti. Top çizgiyi geçti. Gol, gol kararı. Final. Finalde Altınordu. Altınordu finalde ama yine de bir kontrol için erken sevinmemesini istiyor. Top çizgiyi geçiyor görebildiğimiz kadarıyla. Evet, kontrol etti ve golü verdi. Altınordu finalde. Türk futboluna akademisiyle iyi oyuncu, iyi insan, iyi sporcu yetiştirmesiyle marka haline gelen Altınordu on yedi yaş kategorisinde finalde Beşiktaş'ın rakibi oluyor. Galatasaray'da Adana Demirspor'la üçüncülük maçını oynayacak çarşamba günü.